Tamam.
Anlatıyorum. Şimdi pompan 30'luk pompa.
Evet.
Tamam mı? 650 gram yağ koyuyorsun. Motorun 4 zamanlı 6,5 beygir. 6,5 beygir motor. 6,5 beygir motor.
Evet.
650 gram yağ koyuyorsun. Arabaya dikkat et. Açma kapama düğmen burada, stop start'ın on kısmına getiriyorsun. Off kısmında kapalı, on kısmında açık.
Evet. Açık.
Yağ boşaltma tapalarının biri burada.
Evet.
Bakalım. Diğeri de burada.
Diğeri de burada.
Şurada. Heh.
Ha şu.
Benzinimizi koyduk.
Yağ boşaltma tıpası biri bu.
Yağsız benzinimizi koyduk.
Tamam.
Kapağımızı kapattık. Açma kapama düğmemi yukarıya aldım.
Evet.
Basınç kolumu motorun yukarıya alıyoruz.
Yukarıda.
İpimi çekiyorum abi. İpimi çekmem için, çalıştırmam için şurası benzin musluğu. Kendime çektim, kapalı. Karşıya aldım, açık.
Açık.
Cikleyi kendime çekiyorum. Çalıştıktan sonra veya çalışma sesini verince karşıya çekiyorum.
Evet.
Tamam mı? Hemen çalıştıralım. Bismillah. On kısmını aldım, ciklemi çektim, benzin musluğum açık. Çektim. Ciklemi aldım. Yukarıyı çek. Basınç kolunu indiriyorsun. Kolunu indiriyorsun. Bak. Ayarı burada. Arkadan
Sigara yaparken böyle
tam kapattım. Açtım. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Kuşu vurdun kuşu.
Bunlayla sigara falan atabiliyorum değil mi?
Aynen öyle.
Burada.
Hepsini atar.
Tamam.
Bu kadar. Başka hiçbir ayarıyla oynamıyorsun.
Tamam. Arkadan ayarı.
Aynen ayarını devam ediyorsun abi.
Tamam.